Çocukluğundan beri klasik otomobil tutkunu olan iş adamı Gökhan Değirmenci, işyerinin garajında sakladığı klasik otomobilleri trafiğe çıkarmaya bile kıyamıyor. Farklı modellerdeki arabaları işyerinin garajında muhafaza eden Değirmenci, klasik arabalara iki katı değeri fiyat teklif edenler olduğunu ancak satmayı düşünmediğini belirtiyor. 1963 ve 1964 model Chevrolet marka arabaların yanı sıra 3 adet klasik Tofaş araba ve 1 adet eski kasa klasik minibüsü hemen hemen hurda halinde alarak işyerinin garajında aslına uygun bir şekle yaptırarak tekrar çalışır duruma getiren Değirmenci, klasik arabalara merakının çocuk yaşlarda başladığını söylüyor.
Zaten eskiden beri olan bir heves vardı, çocukluk hayali diyelim. İmkan olunduk. İmkan oldu, Allah nasip etti. Yeşil arabadan başlasak onu komple biz revize ettik dıştan. Revizelik bir durum yoktu ama küçüklükten gelen bir hastalıktan sebebiyetten komple revize ettik onu. İçini, dışını olsun, boyasını, jantlarını, motor aksamını falan komple sıfırdan yaptık diyebiliriz yani. Tamamen, ama onun şöyle bir şey var. Etiket olarak da orijinal fabrikasyon rengi yeşil oldu, orijinallik taşıyor diyelim.
Nasıl ulaştınız?
Parçalarına eşimiz dostumuz sağ olsun, genelde zaten Chevrolet arabasını bilen de bilir, yurt dışından tedarik ettik. Vardı öyle çevremiz diyelim. O şekilde sıfırdan parçaları tedarik ettik. Bu arabada aynı şekil jantları olsun 63, 64, 4 kapı direksiz, 350 otomatik, ikisi de otomatik, ikisi de V8. Bunun jantlarını yurt dışından getirttirdik. Krager jant oldu bilinir zaten. Ayda belki bir sefer. 4 yıllık, yaklaşık 4 yıldır burada. 4 yıldan beridir burada koruyoruz onları. Dükkanın diyelim en arka kullanılmayan kısmı var. Burada brandalı şekilde kullanıyoruz. Her hafta çalıştırıyoruz. Yağını suyunu falan kontrol ettiriyoruz. Yeri geldiği zaman ustalar buraya geliyor. Burada eşimiz dostumuz sağ olsun kırmıyorlar. İşlemlerini burada gerçekleştiriyoruz. Kendimiz de elimizden de geliyor. Bir şeyler yapıyoruz.
Seyirci da.
Çok var. Çok var evet. Sağ olsun dışarıdan duyanlar böyle bir arabalar varmış. Ya zaten bunlar nadide kupe olması ayrı bir özellik. Türkiye'de çok az sayılı var. 4 kapı direksiz olması o da bir özellik. Ondan da nadide var. <laughs> Ya ister istemez kırıyoruz. Düğün nişanlarda çok istek oluyor. Kırıyorsun mecbur abi. De yapacak da bir şey kalmıyor. Bu arabayı biz çocukluktan beri bunda büyüdük diyebilirim. Bu yaklaşık bir 10 yıldan aşkın bir süredir bizde. Çok eskiden de yine bizim akrabalarımızdaydı. Satış oldu. Tekrardan biz satış aldık başka abiden. Bunun parçalarını hepsini genelde yurt dışından Gramadora, Carollo, onlar zaten parçalarını bilenler bilir. Hep yurt dışından tedarik ederek sıfır şekilde gümrüğe takılan oldu, takılmayan oldu. Çok uğraşlar çekerek getirttirdik. Yaklaşık bir 10 seneye geçti zaten. Var, var abim. Çok öyle satış isteyenler oluyor. İş adamları zaten yaptığımız işten dolayı firma sahiplerinden teklifler gelen oluyor. Satar mısınız? Satmayacağımızı biliyorlar. O yüzden <laughs> buradan pek de teklif çok öyle sürekli gelmiyor. Satmam. Verdiler abim. Değerinin iki katını veren oldu. Ne diyorsun diyen oldu, hayırlı olsun diyelim diyen oldu. Çok oldu. Vermedik. Onlar da yaklaşık bir 3,5 sene civarında bizdedir. Onu Fatih abim var, galerici. İşte, Tofaş ve 131'i ondan aldım. Onlara buradan çok selam söylüyorum. Kırmadı bizi. 8500 kilometre bir Doğan. Diğeri de benzinli orijinal. O da boyası şekilde bir tane 131'i ondan tedarik etmiştik o dönem. O galerici abim daha önceden bunu yaşlı bir adamdan aldı. Bir amca. Ondan da çok sağ olsun. Bilmiyorum sağ mı şu an. O eşiyle beraber pazara gitmek için almıştı Doğan'ı. Eşi rahmetli olunca arabayı garajda çekti. Öyle araba kalınca en son çocukları satmaya karar verdiler. Galerici abim aldı. Oradan sonra bize nasip oldu. Biz de kırmadı. <laughs> Garajdan çıkartırken önünde ağaç vardı. Ağacı kesmek zorunda kalmışlardı. Öyle zar zor çıkarttılar ağacı. Bu araba yatıyordu. Bayağı bir işi vardı. Bayburt tarafından bir yerden abim Sinan Değirmenci, bu işin zaten orijinal hastası odur. Beraber öyle tedarik ettik bunu. Bayburt tarafından kendi çok istekli şekilde aldı bunu. Komple baştan sona sıfır yaptı. Komple saçlarını, bordürlerini elimizden de geldiği için kendi dükkanımızda, iş yerimizde, burada aşağıda boyacılarla hep tanış falan öyle hallediyoruz işlerimizi çok şükür.